Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Bu yıl 3000'e yakın yangın. Neden? Bakışları değiştirelim. Orhan Bursalı 28 Temmuz 2025. Silopi'de 25 Temmuz günü ölçülen sıcaklık ilk kez 50,5 derece oldu. Bu, ülkemiz için bir sıcaklık rekoru. Aynı gün ölçüm yapılan yerlerin 132'sinin hepsinde Temmuz rekorları kırılmış. 5 istasyonda da sıcaklığın 49 derece ve üzerine çıktığı belirtilen açıklamada, Mardin'in Kızıltepe ilçesi 49,6, Cizre ilçesi 49,4, Nusaybin 49,3, Siirt'in Kurtalan ilçesi 49,1. En son kırılan rekorda sıcaklık değeri 15 Ağustos 2023 tarihinde 49,5 derece ile Eskişehir Sarıcakaya'da ölçülmüş. Tamam, orman yangınlarında bilinen şu, %90 suçlu insan. Bu yılki 3000'e yakın irili ufaklı yangında insan etkisi ne kadar bilmiyoruz. Bunu saptamak zor. Diyelim yine %10 kendiliğinden çıktı. O zaman 300'ü düşelim, en az 2700 yangın insan kaynaklı. Yangınların uzun süre söndürülememesi, tabii ki yanan ormanların yüzölçümlerini 3, 5, 10 belki de 100 katı artırıyor. Buradan bir sonuç çıkartabiliriz. Orman yangını çıkmasını önleyemeyiz, tamam. Ama yangınları kısa sürede kontrol altına alabiliriz. Büyümesini ve yaygınlaşmasını önleyebiliriz. O zaman bu sonuç üzerinde yoğunlaşmalıyız. Peki ama nasıl? Bu sorunun yanıtı o kadar kolay değil. Mesele 10-20 uçak, gece görüşlü helikopterler alalımın çok ötesinde. Bu eleştiriler, evet alınmalı ama bu bakış yüzeysel duruyor. Ülkenin dört bir yanında, Bursa'dan Ege'ye, oradan Karabük'e, Manisa'ya, Muğla'ya yayılıyor. Kontrolü zor, yaygınlaşmasını önlemek kolay değil, 50'şer tane uçak ve helikopter bile yetmez. Hava koşulları değişiyor, rüzgarı kontrol edemezsiniz. Soruyu tartışmadan önce çok ciddi yeni bir etkenin yangınların çoğalmasında ve şiddetlenmesinde devreye girdiğinin bilincinde değiliz. İklim değişimi. İklim değişimi ciddi. Bu şu demek, artık ülkenin iklim değişimi koşullarına göre yeniden ve toptan planlanması gerekiyor. Konumuz yangınlar olduğu için sıcaklık artışlarının bundan sonra süreyenliğini kabul ederek yangınlara yönelik yeni bir strateji tartışılmalı. Afet yöneticisi değilim. Mikdat Kadıoğlu hocadan azar işitmek istemem. O bütünsel bir afet yönetimi öneriyor yıllardır. Burada bütünsel afet yönetiminin orman yangınları başlığında ne yapmalı sorusu herkesin kafasını meşgul ediyor. Ademi merkeziyetçilik. Bence orman yangınlarına karşı ülke tamamen ademi merkeziyetçi bir yapıya kavuşturulmalı. Yani desantralizasyon bir yangın yönetimi anlayışı. Her şeyin Ankara'dan veya Orman Bakanlığı'ndan yönetimi mümkün değil.
Güç, iktidar, merkez, Ankara'nın elinden alınıp belki 20, belki 30, belki 50 adet kurulacak, yangınların kesin çıkacağı orman yangınlarına müdahale merkezlerine aktarılmalı. Bu merkezler şüphesiz her şeyle donatılmalı. Yangın mevsimine girildiğinde karadan ve havadan ani müdahaleler yapılmalı. Var olan ormanlar yeni bir anlayışla planlanmalı. Yolları, parselleri, elektrik nakil hatları, mümkünse su havzaları ile yeni bir anlayış gerekli. Ağlamanın anlamı yok. Zekası kıt olanlar Tanrı'ya çağrı yapmayı sürdürsünler. Sen eşeğini sağlam kazığa bağlamazsan, Allah'ın kıt zekalara yardımı mı olurmuş? 30 milyon hektar alan. Önümdeki rapora göre 2023, 2024'te 30 milyon hektardan fazla orman yandı dünyada. İklim değişimiyle yangınlar sıklaştı. 2023 ve 2024 yıllarında yangın nedeniyle kaybedilen orman örtüsü alanı, önceki yaklaşık 20 yılın yıllık ortalamasının en az iki katıydı. Önemli kayıplar, insan faaliyetlerinden uzak, ücra ormanlarda yaşandı. Bu izolasyon, yangınların öncelikle iklim değişikliği nedeniyle arttığını gösteriyor. İklimdeki kronik değişiklikler, bu ormanları yangına daha elverişli hale getiriyor. Ormanlarımıza yeni bir stratejik bakış geliştirmeliyiz. Belki de konu bir sivil inisiyatifle ele alınmalı. Bir sivil kurultay.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.